Bu dereceler kime verilecek? اَلَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Allah yolunda cihad edenlere verilecek ya saat. Allah yolunda cihat ne demek? Sadece nefisle cihat değil. İlahi kelimetullah'ı ilan ederse, yani Allah'ın kelamını, İslam dinini kainata ilan ederse, etrafına ilan ederse, insanlara anlatırsa, işte cihat budur. Onun için İslam dininde kitap ikidir. Birincisi Kitabullahil Makru, okunan kitap, Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'de ve la ratbin ve la yabisin illa fi kitabin mübin. Yaş ve kuru her şey Allah'ın kitabında mevcuttur buyuruyor Kur'an'da. İkincisi de Kitabullahil Menzur. Allah'ın görünen kitabı. Nedir o görünen kitap? İşte gördüğümüz, gözümüzle müşahede ettiğimiz hepsi Allah'ın kitabıdır. Ama ona ibretle bakacaksın. Allah'ın yaratmış olduğu bütün mahlukata, bütün kainata, aya, yıld- aylara, yıldızlara, güneşlere ve hesabı yapılamayan hesapsız dünyalara kitap e, gözle, sadece gözle bakmak değil, ibretle bakmaktır. Kul inzuru mâzâ fis-semâvâti vel ard. Söyle onlara yeryüzünde, yerde ve gökte neler vardır? Ne vardır yerde gökte? İşte bir ibretle bakarsan, ibretle bakarsan her şey vardır. Ama sadece işte ben bunu gördüm, bu ay, bu yıldız, bu efendim güneş falan diye, diye o şekilde yani üstü kapalı, üstün kör bakarsan o bakmak bir şey ifade etmez. Çünkü ibretle baktığın zaman her şeye ibadet yapmış oluyorsun. İbretle baktığın zaman her şeye ibadet, ibretle baktığın zaman her şeye ibadet etmiş oluyorsun. Ama ibretsiz olarak bakarsan sadece bakıyorsun, o kadar. Allah Teala cümlemizi kendi yolundan, İslam dini mübin İslam'dan ayırmasın. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah'ım.
Elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kesira, tazimen li nebiyyihi ve tekrimen li şâni safi. Ve kâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi, ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyh ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala âli seyyidina Muhammed. Kema salleyte ve sellemte ve barekte ala İbrahim ve ala âli İbrahim inneke hamidun mecid. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Estaizu billah. İnnallâhe ye'muru bil adli vel ihsan ve itâi zil kurba ve yenhâ anil fahşâi vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerûn ve lezikrullâhi ekber vallahu ya'lemu mâ tesna'ûn. Sadakallahu azim. Akimis salah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.